Merhaba arkadaşlar. Şimdi Ali Bey'in çubukları sayesinde, Ali Bey'in yap, çubuklarla yaptığı tespit sayesinde biz bu oda mezarının girişini bulduk. İyi bir tespitti. Çalışıyoruz, çalışmamız daha sonuçlanmadı. Kendisine çok teşekkür ederiz.
Mihrabı da
Mihrap burada, giriş burada. Ama çalışmamız devam edecek. Herkese rastgele. Selamun aleyküm. Şimdi bu mihrabımız. Şöyle şeyi göstereyim. Bu buradan bir kanalımız geliyordu. Kanal buradan veriyor. Verdiği yön bu. Şimdi burası taş. Şöyle gösteriyorum. Burası taş. Buraya kadar geliyor bu taş. Şuraya kadar bitimi. Şöyle tekrar mihrabı göstereyim ki anlaşılsın. Şu taraf zaten taş. Şimdi altta da taş çıktı. Buraya dayanıyor. Yan duvara. Şöyle diyeyim. Şurası duvar. Yan duvar. Şurası taban. Ee, taş yapma mı dedik? Dedin Serhat, yapma değil. Taşı kırdık. Üstteki kayayla aynı. Şöyle temizleyeyim. Üstteki kayayla aynı taş. Şuradan şöyle mihrabın içine kadar gidiyor. Şurada toprak olan bölüm sadece otuz otuz beş santim yukarıya doğru gidiyor. Yana da yirmi beş yirmi beş otuz santim yana doğru gidiyor. Sadece toprak olan bölüm bu. Şu andaki. Bir de şunu söyleyeyim. Şöyle. Şu yerdeki taşta da bir kanal var. Nasıl göstereyim kanalı göresin. Şu kanal. Şöyle diyeyim. Burası çukur. Kanal. Geliyor şuraya doğru. Bak şu kanal şuradan başlıyor. Geliyor tam şuraya. Ayağımın ucundan şu diğer taşın altına giriyor. Bildiğimiz bariz kanal. Ee, yüksekliğini sorarsan dört parmak derinliğinde. Başka da burada ne gösterebiliriz? Göstereceğimiz bir şey yok. Şu kaya zaten buradan biz kırdık ucunu. Yani zeminde toprak yok. Sadece şurada var. O da biter mi devam eder mi bilmiyorum. Çalışamıyoruz şu an oraya. Alet edevat yetersiz. Olay bu. Şimdi de yukarıya doğru çıkayım. Yukarıdan da aynı görüntüyü vereyim. Biraz yukarı çıkayım. Mihrap bu. Şu. Al.
Çıkabilsem. Şurada üstten görünün. Tam yukarıdan değil. Bakın. Şuralar her yer şu an taş. Sadece şurada minik bir delik. Orada toprak var. Orada ne kadar devam eder bilemem. Bak şunu bir de yukarıdan çek kapat. Yukarıdan böyle bir detaylı çek kapat. Değil mi? Hı hı. Tamam, şu dediğim ben. Geç gel, geç şuraya. Bak. Olay bu. Çektiysen kapatabilirsin. Selamünaleyküm arkadaşlar, merhaba. Şimdi şurada gördüğünüz Ali Bey'in çubuklarıyla yaptığımız bir tespit. Kazı alanı bu. Şimdi bu alana verdi zaten çubuklar. Geldik. Buradan ana kayayı bulduk. Mihraptan aşağı indik. Mihraptan aşağı indikten sonra altta şöyle yapayım. Kapağa geldik. Şu an bu kapak son nokta. Kapağa geçtik mi? Odaydayız yani. Çubuklar doğruyu gösteriyor. Doğruyu yönlendiriyor. Bunun için Ali Bey'e teşekkür ederiz. İnşallah tam sonuç alırız.